Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere küçük kısa bir duyurum olacak. Yeni bir ortak kanal açtım arkadaşlar. Adı Mucize Titan. Açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Gördüğünüz gibi 8 kişi birleşip kanalı açtık. Kanalın şu anda arkadaşlar şifresi vesaire bende ve videonun thumbnail'lerini ya da kanalın arkadaşlar profil fotoğrafı vesaire ben yapıyorum ama videoları ortak olarak yapıyoruz. 8 kişilik bir Instagram grubu açtık. Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi hakkında güzel memesler, 4. sezonla ilgili teoriler, mantık hataları gibisinden farklı içerikler üreteceğiz arkadaşlar. Lütfen gidip kanalımızı ziyaret edin ve abone olun diyorum. Ana kanalda videolar gelecek arkadaşlar, merak etmeyin ama benim de şu anda içinde dahil olduğum bir kanal. Umarım gelişiriz arkadaşlar. Bu arada Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'ni bilmeyenler varsa arkadaşlar gidip kesinlikle izlesin. Çok güzel bir çizgi film, yani izleyebilirsiniz. Hiç çizgi film kanalı açacağımı düşünmezdim arkadaşlar ama birkaç tane arkadaşın isteği üzerine böyle bir şey yapmak istedim. Bilmiyorum, belki tutar arkadaşlar. Bu kanalda videolar yapmaya çalışacağım. Görüşmek üzere ve bay bay.